Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Intel H D ekran kartımızın en iyi ayarlarını yapacağız. Oyunlara optimize edeceğiz. Oyunlarda yüz F P S alacağız akıcı bir şekilde. Ekran kartımız ayarları direkt F P S etkiler. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Sağ tık. Burada grafik özellikleri var. Gelin. üç B'ye gelelim. Şimdi siz C S oynuyorsunuz. F P S istiyorsunuz. Akıcılık, hani çok akıcı F P S istiyorsunuz. Bunu başarıma çekin. Ama siz hani ne bileyim başka bir oyun oynuyorsunuz. Güzel bir görüntü, hani kaliteli H D bir görüntü istiyorsanız kalite işaretleyin. Ama bunu F P S işaret istediğimiz için bunu işaretliyorum. Sonra bu etkinleştir. Yine, e, F P S istiyorsanız görüntü kötü olur ama biraz F P S çok güzel olur. Bunu kapatın, kenar yumuşatmayı. Sonra uygulayın. Evet. Sonra güç var. Bunları maksimum başarıma çekelim. Sonra bunu şu oyun için daha uzun pil ömrü devre dışı. Bunu maksimum kaliteye çekiyoruz. Bilgisayar bu maksimum başarımdan hız, laptopun şarjı hızlı biter. Hani şarja takılı oynayın zaten. F P S'inizi arttırır laptop'tan. Hani faturanıza en fazla bir elektrik faturanız, faturanıza üç beş lira fazla yazar ama hani güzel F P S alırsınız. Sonra bunu kapatın. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bitti. Hızlı, kısa bir şekilde anlattım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.